Ustalar kolay gelsin Şahin Ustam.
Sağ ol abi.
Oo maşallah maşallah. Samet Ustam da kürekçi mi oldu? Yavaş at.
Diyeceğim çek.
Ben göreyim şöyle dur. Vay yavrum vay.
Yapıyor musun yanına abi?
Oo.
Samet biraz şey yap oğlum.
Ne? Odun mu?
Odun at şu köşeye. He.
Atıyorum.
Mis mis mis. Samet Usta da tam kürekçi olmuş ha, öğrenmiş. Kardeş sen nerede öğrendin bu işi?
Ne oldu abi?
Sametciğim bu ocağı, bu fırını yapma fikri sendendi değil mi?
Evet.
Projesini çizen de sensin.
Aynen abi.
Yani değişik bir fırın olmuş biliyor musun?
Taş fırın.
Taş fırın.
İnternette örnekleri var mı? Kadir Barçın var.
Ama var ya harika yapmışsın. Ellerine kollarına sağlık. Yani buradan gelip gittikçe bakarız tadına tuzuna inşallah bir araya geliriz.
İnşallah.
Ömrümüz olursa. Yozgat'ın Yerköy Aslanhacılı Köyü. Evet.
Öyle mi?
Fırına şimdi atıyoruz. Çektik. Evet çok güzel.
Bitmiş mi artık? Bitmiş değil mi?
Ben şöyle alayım bir. Sen bir bak istiyorsan.
Hı.
Altına.
Çevirdik.
Bakmayacağım altına.
Yok. Daha pişmiyor oğlum, niye bakayım?
Yani iyi oldu mu olmadı mı?
Ha, o tarafta pişecek. Tabii çevireceksin ki.
Bilemem.
Haydi.
Ha.
Dur bak. Buradan bak.
Çok güzel.
Bir odun daha atayım mı?
Bak buna bak.
Sen aç dedim biraz şunu.
Hatice nasıl gidiyor?
İyi abi, Şahin ne derse onu yapıyor.
İyi. Kolay gelsin. Ben hamuru açıyorum da hamuru birbirine yapıştırıyorum, yapışıyor, dağılıyor, bozuluyor benim yaptığım hamur.
Sen unu az koyuyordur abi. Onu çok fazla.
Bak o kadar yani pideci ustalarının yanında çalıştım ettim ama bir tek onu beceremedim Samet. Ama Şahin Ustam çok güzel yapıyor bak.
Bilmeyeceğim abi.
Bak Şahin Usta'ma bak bak bak.
Bunu yapayım.
Usta eli işte bak nasıl koyuyor bak bak. Görüyor musun? Bunu böyle koymak çok marifet istiyor. Küreğin üstüne.
Bunu yine attım ben.
Hadi bakayım kürekçi Samet abi. Dur.
Alayım.
Hadi Şahin Ustam atıyor. Fazla da arkada durma, küreği yersiniz vallahi. Heh. Onu kenara istersen at, çek.
Sıkıştırdık abi.
At at at. Kaydır. Heh.
Gel şurada.
Şu onun kenarı. Yani pişmiş gibi.
Açıyorum ben.
Yok yok atma.
Pidemizi de şöyle görelim. Yani açıyoruz. Samet'cim sen gelmeyince pideler geç çıkmaya başladı. Benim kalfa nerede dedi Şahin Usta. Seni çağırdı yani. Sen olmayınca olmuyor.
Ben olmayınca olmaz abi.
Oluyor da yani biraz ağır işliyor işler.
Şahin Usta artık yaşlandı ya.
Şahin Usta da vallahi olmasa hiçbiriniz bir o işi çeviremezsiniz. Kusura bakmayın da yani. Değil mi Şahin Usta?
Aşık oldum gülüm sana, aşık
Şey değil. Ha, şunun altına bir bak var mı?
Hı.
oldum gülüm sana, yanıyorum. Daha iyi Emin bak. Sen de bak. Şahin daha iyi.
Bakalım. Oo, daha güzel olmuş. Evet.
Şöyle gösterelim.
Harika olmuş. Ellerine sağlık Şahin Usta. Oo, mis gibi olmuş. Şuna bak şuna. Köy evinde evet tuğla, taş fırın.
Taş fırın.
Taş fırın değil mi? Fırınımız da bu. Ama karardığı için biraz çok gösteremiyoruz tabii.
Biraz bakımsız.
Ha, bak. İkinci pidemiz de geldi. Oo, mis gibi mis gibi.
Altına bakalım.
Altı da güzel, üstü de güzel. Değil mi?
Evet, diğeri.
Harika oldu vallahi. Ellerine sağlık. Çok güzel. Harika. Hı. Evet, Şahin ustamız çeviriyor, şey yapıyor. Hı. Evet, üçüncü posta da geldi. Çok güzel, harika.
Ah, altı da.
Evet, altı da güzel pişmiş Samet.
Bu daha iyi. Evet.
Harika. Hmm.
Baban niye gelmiyor sana?
Sivrisinek görmüş bunu.
Hmm. Hatice ablamız da güzel yapıyor malzemeyi. Pideyi hamuru açıyor. Allah razı olsun.
Seni kürekten bari kurtarayım mı?
Heh.
At bir kapanı.
Hadi bakayım yallah.
İyi mi?
Çek. Kürekçi. Oo. Mis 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 mis.
Şunu nasıl şöyle çek istiyorsun? Şöyle.
Çekeyim şöyle.
Beni çekmedi.
Yapıştırayım bana.
Oo, sen de çıktın. <laughs> Çok güzel. Evet, bir pidemiz daha pişti. Samet Usta çekti küreğine. Fırınımız çok iyi yanıyor. İyi yanmaya başladı. Uzun zamandır yanmıyordu ama şimdi ısındı. Çok güzel pişmeye başladı. Harika pişiyor, mis gibi. Değil mi Samet Ustam?
Evet, evet.
Evet.
Dikkat et yalnız ha. Bana neye vurayım deme.
Bunlar pişti oldu.
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdinen bıraktın beni, derdinen bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele, mayıl oldum gonca güle, acem şalı ince bile.
Kenara. Ya bir de böyle. Hadi.
Fırın kendini bul lan bence.
Hı?
Kendini bul bence. Ne diyor? Kesin biraz.
Beklemeyecek alacağım değil mi? Başlayacağım da arkasını bekliyorum.
Ha, bakalım.
Tamam. Onları koymadan yapma.
Ha, yer attım. Ne mi?
Onu niye oraya koydun?
Bir şey olmaz lan. Değil mi? Şuraya bırakıyorum.
Başla, başla. En başa.
Kapağı kapatıyoruz.
Kapat.
Gel göreyim kana kana, aşık oldum gülüm sana, aşık oldum gülüm sana, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele, mayıl oldum gonca güle, acem şalı ince bile.
İşte bu. Şahin Ustam kıymaları döşüyor.
Ne oluyor alaç?
Değil mi? Şuraya atıyorum bunu.
Ortaya.
Şuraya atıyorum yani. Değil mi?
Ortaya at oğlum, ortaya.
Ortaya mı?
Ne?
Hadi abi çek. Gelmesin.
Ay yükseldi. Bak böyle aldın. Şöyle aldın ya bak. Şöyle aldın ya. Böyle çekersin. Tamam mı? Oraya oturur. Şimdi bak şunu da şuradan.
Şöyle yanaştırmışsın.
Getir. Daha getirin.
Heh, bunu çektik. Bu yanaştı şimdi. Buyurun efendim.
Ne oldu onu?
Niye?
Çık bir üstüne abi. Çık çık çık. Onu boyası yok.
Ben mi onu yaptım?
Hadi çek şöyle.
Hadi lan.
Arı mı sokuyor?
Hadi canım.
Nereni?
Elin temiz mi lan? Şu koyunun var mı?
Ben şöyle.
Onun sabahını
Sarmaşık güllere dolaştım.
Hı.
Sarmaşık
Sıcakta beklediği zaman o gider. Ben size söyleyeyim.
Gördün mü? Ya nasıl atıyorsun? Ey yavrum ey.
Ama şu işi bir tut gel.
Tamam boş işini de.
Hadi baba.
Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bile.
Ya bak şu. Hadi abi.
Benim yavrum.
Bu da bir
Yok lan ne bükülmesi abi.
Oğlum yapışın.
Bükülme değil.
Şuna bir torun daha getir.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, halelleştim.